Evet, hayırlı akşamlar diliyorum. Aslında gün boyu hem üzücü hem de bizleri buruk bir sevince boğan birçok gelişme hep birlikte yaşadık. Aslında şu anda da o gelişmelerden birisini de canlı olarak yaşıyoruz. 140. saatte sağ olarak kurtarılan Maraş'ta Muhammed kardeşimizin 27 yaşında 140. saatte 6. günde kurtuluşunu canlı izliyoruz. Hamdolsun gün boyu da yine farklı, buna benzer yine bizi buruk sevince boğan diğer haberleri de almaya devam ettik. 5 kişilik ailenin kurtulması gibi Antep'te ve yine baba ve kızın kurtulması gibi 132. saatte ve 129. saatte ümit ediyoruz ki yine bu devam edecek. Biz tüm gücümüzle, tüm varlığımızla arama kurtarma çalışmalarına son anına kadar, son dakikasına kadar tüm ümitlerimizi ve umutlarımızı canlı tutarak devam edeceğiz. Sahadaki tüm arkadaşlarımızla, tüm illerimizde, tüm ilçelerimizde aynı motivasyonla, aynı ümit ve umutla çalışıyorlar. Ben hepsine bir kez daha milletim adına, Cumhurbaşkanımız adına, şahsım adına, tüm kabine arkadaşlarım adına yürekten teşekkür ediyorum. 32.071 isimsiz kahraman bu arkadaşlarımız, arama kurtarma ekiplerimiz tüm güçleriyle devam ediyorlar. Hamdolsun hepsinin de yanında malzemeleri yanında, gerekli iş makineleri yanında, bir de tabii bu arama kurtarmada son derece önemli olan K9 eğitimli K9 arama kurtarma köpekleriyle birlikte tüm gücümüzle ve tabii ki teknoloji de kullanılıyor. Elimizdeki mevcut tüm teknoloji sonuna kadar değerlendiriliyor. Olabildiğince sağ kurtarabilme ümidiyle, umuduyla inşallah amacımıza ulaşırız. Daha fazla canımızı sağ olarak kurtarabilmeyi hep birlikte başarırız. Tabii <clears throat> bununla birlikte üzücü haberleri de yine bizleri üzen boyutu da devam ediyor ne yazık ki. Bir afet yaşadık. Bu afetin de son 100 yılın afeti olduğunu biliyoruz. Bunu defalarca da zaten gündeme getirdik. Her fırsatta da tüm bilim insanlarımız da ilgili kurum kuruluşlarımız da gündeme getiriyor. Bu üzücü haberlerden birisi de tabii ki hayatını kaybeden kardeşlerimiz. Burada da sayı ne yazık ki artmaya devam ediyor. 24.617.
Bunların hayatını kaybeden kardeşlerimizin defin işlemleri de, kimlik tespitleri tabii ki adli süreç boyutu da tüm hızıyla devam ediyor. Bununla ilgili tüm adli süreç savcılıklarımız, tüm adli kurum ve kuruluşlarımız ve definle ilgili de yine Diyanet İşleri Başkanlıklarımız ve ilgili tüm kurum ve kuruluşlarımız sürecin içerisinde tüm titizliğiyle ailelerle birlikte, yakınlarını kaybeden ailelerle birlikte bu süreci sonlandırmaya çalışıyoruz. Acılarını paylaşmaya çalışıyoruz. Birlikte olmaya çalışıyoruz. Bir ve beraber olmaya çalışıyoruz. Onun için de yine sahada, yine Aile Bakanlığımız başta olmak üzere ilgili kurumlarımızda çalışan sosyal çalışmacılarımız, psikologlarımız ve Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki tüm eğitimli ilgili rehber arkadaşlarımız sosyal, psikolojik ve manevi rehberlik yapmaya, acılı günlerinde milletimizle birlikte, ailelerle birlikte olmaya tüm güçleriyle devam ediyorlar. Biz de buradan merkezden sahadaki her bir arkadaşımızı görev yapan, cansiperhane çalışan tüm arkadaşlarımızı milletimizle birlikte sonuna kadar desteklemeye çalışıyoruz. Yine tabii ki <clears throat> hava ve diğer deniz araçlarını da kullanmaya devam ediyoruz. Burada bugün baktığımızda da 26 gemi, 70 uçak ve 114 helikopterimiz şu anda bizim kullandığımız filoda. Ve tabii ki İHA'larımız, dronlarımız 45 İHA ve 9 drone ile birlikte tüm çalışmalar devam ediyor. İnşallah yine bir an önce acıları sarmak, yaraları sarmak için de sonuna kadar çalışmaya devam edeceğiz. Arzumuz arama kurtarma çalışmalarını titizlikle devam ettirip ümidimizi, umudumuzu son ana kadar sürdürmek, hemen o aşamayı bitirdikten sonra da enkaz kaldırma çalışmalarını çok hızlı bir şekilde tamamlamak, tabii ki defin işlemlerinin de yine usulüne uygun hem adli süreç boyutunda hem manevi boyutta usulüne uygun olarak da defin işlemlerini sürdürmek. Enkaz kaldırma çalışmalarının da tabii bir adli boyutu var. Enkaz kaldırılmadan önce gerekli karotların alınması veya incelemelerin yapılması sonraki adli süreçle ilgili gerekli. Dolayısıyla savcılarımızın enkaz bölgesini, yıkım olan bölgeyi zaten gerekli çalışmaları yapacaklardır. Onlar çalışmalarını yaptıktan sonra çok hızlı bir şekilde enkazı kaldıracağız ve hemen kalıcı konutların yapımına da başlayacağız.